Paralel parkta araç içinden nasıl görünüyor parkımız onu göreceğiz. Sol sinyalimizi verdik. 3 numaralı dubaya doğru yaklaşarak devam ettik. Evet. Yaklaşarak diğer aracın başlangıç yani bitiş dubasına kadar gitme hakkımız var. Düz olduğumuzu gördüğümüzde dümdüz durup geri vitesimizi atıp düz bir şekilde arkadaki gördüğümüz yuvarlak dubayı paralelden çaprazdan görünce kadar geri geliyoruz. Durduk. Tam sağ kırıyoruz. Tam sağ kırdığımızda sağ aynamızı, tekerimizi, sarı çizgiyi ve kaldırımı net görecek şekilde indiriyoruz. Sol aynamıza bakarak ikinci dubayı görünceye kadar geliyoruz. İkinci dubayı gördük, durduk. Şimdi tam sol kırıyoruz ve sağ aynamızdan bakarak geri gelmeye devam ediyoruz. Aracın sarı çizgide olduğunu gördüğümüzde paralel oluncaya kadar geri geliyoruz. Paralelliği gördüğümüzde durduk. Direksiyonumuzu topladık ve parkımız bitti. Sol sinyalimizi verip parktan çıkıyoruz.